Son günlerde sosyal medya paylaşımlarıyla gündemden düşmeyen Tarkan'dan sevindiren haber geldi. Sır gibi sakladığı yeni şarkısı için kesenin ağzını açan Tarkan'ın ayırdığı bütçe dudak uçuklattı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sosyal medyayı aktif olarak kullanan Tarkan, uzun bir aradan sonra yeni iş projeleri ve albüm için Türkiye'ye dönüş yaptı. Sanat kariyeri için stüdyoya giren Tarkan, bir markanın reklam filminde de boy göstermişti. Hürriyet'ten İsmail Bayrak'ın haberine göre, Tarkan, sır gibi sakladığı yeni şarkısı için kesenin ağzını açtı. Murat Küçük'le film tadında bir klip çekmeye hazırlanan Tarkan, şarkı kaydı ve klip için dört yüz bin lirayı gözden çıkarmış. Önümüzdeki günlerde sete çıkmayı planlayan ünlü yıldız, bu sürpriz çalışma için, göz bebeğim, diyormuş. Her yıl Harbiye Cemil Topuzlu açık havada sevenleriyle buluşan Tarkan, pandemi nedeniyle sahnelere ara vermişti. Belirli tedbirlerle pek çok müzisyenin sahne almaya başlamasının ardından Megastar, hayranlarından kendisine gelen konser taleplerine yanıt verdi. Bir süre daha sahneye çıkmayacağını belirten Tarkan şu ifadeleri kullandı, sahneden, sizlerden bu kadar ayrı kalmamıştım hiç. Galiba o yüzden de eksik, yarım her şey. Sevginiz, ilginiz, o alkış ve tezahürat sesleriniz, özetle ruhumun ilacı olan o güzel enerjiniz olmadan ben ben gibi değilim. E o zaman neden konser yapmıyorsun, diyenlerinizi duyuyorum. Pandemi, biliyorum belirli tedbir kuralları çerçevesinde konserler yapılıyor şu an ama ben benim konserlerim için riskli buluyorum. Çünkü biliyorum, biz bir araya geldik mi koparız. Kimse tutamaz bizi. Kural mural tanımayız. Kırarız bütün zincirleri. E kimseyi tehlikeye atmak istemem. Şu virüsü kontrol altına aldığımızda, ki o da aşılarımız oldukça olacak, düzlüğe çıktığımızda kavuşuruz. Sabredin inci tanelerim. Kavuşacağız mutlaka, sabredin, ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.